iki bin yirmi üçte geçerli olacak asgari ücret rakamını belirlemek için toplanan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantısı sona erdi. Milyonlarca kişi iki bin yirmi üç asgari ücret zammı ile ilgili verilecek kararı bekliyor. Asgari ücret talebiyle ilgili açıklama yapan TÜRK-İŞ Başkanı Ergün Atalay, "Teklifimiz dokuz bin lira. Kabul edilirse imzalarız, edilmezse masadan kalkarız," dedi. Bir saat evvel beni de buraya çağırdılar. TÜRK-İŞ, kırk senedir açlık ve yoksulluk sınırıyla ilgili araştırma yapıyor, bizim hiçbir teklifimiz olmadı. Şimdi teklifi Bakan Bey'e ve komisyona söyledim. TÜRK-İŞ'in teklifi dokuz bin lira. Verirlerse masaya oturup imzalarız, vermezlerse o meselenin içerisinde olmayız. İşveren kesimini temsil eden Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK ise asgari ücrete dair rakam paylaşmamakla birlikte, temel olarak işçilerin ve işverenlerin gözetildiği dengeli bir asgari ücretten yana tutum sergiliyor. Yeni asgari ücret rakamında, istihdamın korunmasını, yeni istihdam yaratılmasını ve işletmelerin rekabet gücünün dikkate alınmasını isteyen TİSK, asgari ücret işveren desteğinin iki bin yirmi üçte de sürdürülmesini talep ediyor. Asgari ücreti, yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından toplantıya çağrılıyor ve yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında teamül üzerine Aralık ayında dört kez toplanıyor. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.